Bizi Birleştiren Hayat dizimizin yeni bölüm analiz detayları videomda. Tahsin'in son yaptıklarını öğrenen Yasemin annesi için artık daha da endişelenmeye başlayacak. Tabii Münevver Hanım ve Çetin de Pakize'yi korumak için büyük çaba gösterecek. Öte yandan, Ezgi'nin Pakize'nin yerini Tahsin'e söylemesi ile Pakize'yi tehlikeye atacak. Pakize'nin gözlerini açması tüm dengeleri değiştirecek. Sizce, Burak Yasemin'den habersiz Pakize'nin yerini Münevver Hanım'a söyleyerek doğru mu yaptı? Sizlerin de düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Doktor Umut'tan gerçekleri öğrenen Yasemin Burak'ın karşısına çıkarak onu sert bir dille uyarak, neden sözünü tutmadığını soracak. Tabii Tahsin'in Pakize'nin yerini öğrenmesinde, Yasemin Burak'ı suçlayacak ve bu sefer onu affetmesi kolay olmayacak. Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.